Tonyukuk yazıtında da Vezir Tonyukuk vezirliği sırasında cereyan etmiş olan bütün askeri ve siyasi olayları kısaca hikaye etmektedir.
Bütün engelleri aşıyor ve hedefimize çok yaklaşmanın heyecanıyla ilerliyoruz. Orhun yazıtlarına girme izni sonunda verildi. Orhun Vadisi'nde ve diğer yörelerdeki 8 ayrı yazıtın bir kısmı kaplumbağa biçimli tepelerin üzerinde yer alır. Kaplumbağa bu ülkede belki 3000 yıldır kutsal sayılıyor. Moğolistan bozkırlarında iklim alışık olmayanları çok şaşırtır. Dün Ulanbator'un sıcağında terlerken şimdi karlar içinde ilerliyor ve ürperiyoruz. Ama bu soğuktan çok hedefimize çok yaklaşmış olmamızla ilgili. Ünlü Moğol atları yılkıya bırakıldıkları bozkırda özgürlüğün tadını çıkarıyorlar. Yavru yaptıkları mevsimde toplanan sütleriyle Asya steplerinin geleneksel içkisi kımız yapılıyor. Tonyukuk yazıtlarına doğru ilerlerken bu atların üzerinde kendilerine yeni ufuklar arayan atalarımızın seslerini duyar gibi oluyoruz. Daha yer ve gök yaratılmadan önce her şey sudan ibaretti. Ne toprak, ne güneş, ne de ay vardı. Bütün tanrıların en büyüğü, her var olanın başlangıcı ve Ademoğlunun atası Tanrı Karahan, önce kendine benzer bir mahluk yarattı. Ve ismine kişi dedi. Karahan ve kişi, iki siyah kaz gibi rahatça su üzerinde uçuyorlardı. Fakat kişi daha yükseğe uçmak isteyince gücünü kaybetti. Kişi artık uçamadığından Karahan dünyayı yarattı. Aylarca süren uzun bir yolculuktan sonra uçsuz bucaksız bir kültürün kaynağına ulaştık. İşte efsanevi Orhun yazıtlarındayız ve karşımızda Tonyukuk anıtı.
Türk dilinin, Türk tarihinin kaynağındayız. Uygarlıklar, devletler, imparatorluklar kurmuş bir millete tarihsel kimliğini armağan eden silinmez kanıtların önündeyiz. Şimdi burada Türkçe yazılı bu ilk anıtlar büyük bir uygarlık serüvenine tanıklık ediyor. Ve rüzgar, Kutadgu Bilig'in bir cümlesini tekrarlıyor tüm insanlığa. Bak, doğan ölür. Ondan eser olarak söz kalır. Sözünü iyi söyle, ölümsüz olursun. Kök Türk ulusunun ünü kaybolmasın diye beni bu tahta gökün lütfu oturtmuştur. O zaman ulusum zengin ve kudretli değildi. Yiyeceği ve giyeceği yoktu. Kardeşim Kültegin'le görüştüm ve ulusumun adı ve sanı ortadan kalkmasın diye gecelerimi uykusuz geçirdim. Gündüzleri dinlenmedim. Ulusumu yükseltmek için kuzeye doğru Oğuzlara, doğuda Kitay ve Tatabılara, güneyde Çinlilere hücum ederek 12 büyük sefer yaptım ve bir sürü savaşta çarpıştım. Ve gökün yardımıyla ve talihim beni terk etmediği için can çekişen ulusumu kalkındırdım. Çıplakları giydirdim, fakiri zengin ettim ve azalmış olan safları çoğalttım. Dünyanın dört bucağındaki uluslar arasında barış yarattım. Düşmanlıkları ortadan kaldırdım ve birçoklarını hükmüm altına aldım.